Lan ilk önce ben bu adamlara küfür etmek istiyorum, sövmek istiyorum. Anladınız sıçtıklarım. Siz niye YouTube'u kapatıyorsunuz ya? Patlamadan dolayı anladık ama yani. Oha. Bir de güncelleme gelmiş, değişik bir şey bir şey derece derece. Bu ne lan? 2, 4. sezon diyor. Yeni yeni haritalar var, bunları deneriz. Stumble bilmem nesi var. Burada değişik haritalar var. Bunları bazılarını deneyeceğiz. Stumble Gece Diyarı kutusu mu? Aa, değişik bir şeyler gelmiş. Gece Diyarı çarkı. Tavuklar nadir görününen. Tamam, burayı geç. Ürkütücü çark, cigi çark. Değişik değişik şeyler var. Ben çevirip geleyim ya. Sizi de çok sıkmayacağım bu sefer. Çünkü bugün neşeliyim arkadaşlar. Hadi bak neşeliyim. Güzel bir şey ver. Yedek verdi. Bunu ver bunu. 18 dakika var. Tamam, biz de o sırada orada oynarız. Şunu bir alalım bakalım bu neymiş.
Her köşede bolluk arayanlara Domino's'tan 4 köşe pizza pizzetta.
Yüksek ihtimalle bunun da içine kostüm falan çıkıyor. Ben görmüştüm videolarını.
Kaçırılmayacak fiyata.
Hemen şu videoyu çekip gitmek istiyorum.
Domino's bol lezzetiyle tam cebine göre.
Çünkü altıma sıçacak.
Hemen Domino's app'i indir.
Hadi bakalım. Açmıyor muyuz bunu? Ha. Evet. Efsane parça verdi. Bir de bok verdi. Aga. Hiçbir şey çıkmadı bugün. Şanssızız yine. Burada görevlerde bir şey var. Ne bu? Ne bu? Aha. Aa, bir kutu daha verdi. Ah be, destansı parça. Bu kadar mı? Tamam olsun arkadaşlar. Biz yine Allah hayır iptal et. Yeni etkinliklere girelim. Spooky yani hayalet. O büyük ödüller varmış. Bir de Stumble at Dragons var. Bugün bu iki yeni haritaya bakacağız. Turnuvalara bir bakalım. Turnuvaya belki gireriz. 20 elmas mı? Bok alırsın 20 elması. Götüne sokarsın sonra. İlk olarak şunu merak ettim. Şunu oynayalım bakalım. Arkadaşlar çok meraklıyım bu videoda. Çünkü yeni güncellemeler ve yeni haritalar gelmiş ama ekran yine aynı. Vay, arada yeni bir harita var. Evet, tek yeni harita o şu an. Evet, o geldi. Zaten hep öyle olur. Bu ne lan? Parkur herhalde. Oğlum bu ne? Sadece bir kişi eğlenmesi gerekiyormuş. Aa, ışınlanmalı mı ışınlanmalı? E ben elendim. Ha, böyle elenen. Üf. Hadi kanka yorma beni. Sen güncellemeden dolayı ananın ama oluyor. Ay, donuyor biraz çünkü daha güncelleme yepyeni. Daha fırından yeni çıktı abi şey. Oy, iyi geçtim ha. Ah be. Ama nasıl parkur lan?
Ne diyorsun dayı ya? Kapat anasını satayım. Bir bok anlamadım zaten. Kapat kapat. Bu ne ya? Ne kadar saçma. Kapat. Yürü git. Yürü git. Başka harita ver bana. Doğru düzgün bir şey var Allah aşkına ya. Öf, gel. Şu Ghost yarrağını oynayalım bakalım. Rastgele harita diyor. Şimdi, aa galiba 3 farklı harita var bunda. Bilmiyorum, öyle gösteriyor. Yo. Ha, haritalar aynı. Sadece biz hayalet mi oluyoruz? Galiba öyle bir şey. Bu ne lan? Ha, ben bunu bir kere oynamıştım. Yarrak gibi. Herkes ghost mu şu an? Yo. Sadece şu... Abi ben hiçbir şey anlamadım. Tamam hadi yürü yürü. Arkadaşlar güncelleme daha yepyeni olduğu için donmalar normal. Oyun biraz donuyor. Onun için de kusura bakmayın. O kadar olacak çünkü daha güncelleme yepyeni, daha fırından taze çıktı. Fırından yeni taze çıkan güncelleme. Ah be, öldük. Hadi bakalım. Of, ta buradan başlatıyor. Bunda tek sıkıntısı bu işte. Uhu yarra. Ananı. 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 Bak o üstten gidenim var ya, ben anasını bacısını. Ah be. Bak söverim ha. Söverim bak, beni delirtme oğlum. Ananı var ya. O ananı var ya, o ananı bir sik. İşte eğilemiyormuş amına. La bir dur amına ya. Gir şu bu amına kodumu boşluğuna. Aga bak. Donma şimdi güncellemende de sana da sıçarım ha. Yeter lan. Zaten önümü görmüyorum. Oha, ilk defa buraya kadar geçtim ha. Bak inşallah oradan başlatırsın. Aferin lan adam. Yok adam değil. Adam ol. O. Öğretme çocuğu. Bak.
Ya zıpladım! Orospu çocuğu! Sen var ya yarrağın amını sikisin. Zıpla. Zıpla amına. Yarrağını sik. Siktir git amına kodumun yarrağına git. Uçur beni. Sikini uçur. Sik sik. Ha, ben burada daş taş taş oyunlar oynayacağım. Ondan yarrağım amına kodum. Aynen aynen. Aynen yarrak geçersin buraya. Aynen öyle. Aynen aynen. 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 Aa geçtim. Oo çok iyi. Ama zaten 15 amına yani. Bir kişi kaldı. Buradan geçmiyor deme. Kafana sokayım. Ben bunlara binebiliyor muyum? Aa bunlardan da ben böyle gidebiliyorum ki. Yarrağına gidiyorum. Neyse siktir et. Biz bildiğimiz taş taşlı yoldan anasını sikelim bunun. Bu harita da bok gibiymiş. Hiç sevmedim. Gram sevmedim. Ghost most yarrak marrak yok. Öbür yeni haritalara bakacağım. Yeni haritalar daha iyidir her zaman. Yok yeni harita yarraktır. Hadi bakalım. Bana kuri ne kuri ne kuri amına ne kuri. Aa, al mı? Ne alıyorum? Yarrak mı? Bu ne? Tavuğuna sokayım. Aga ben ne aldım ya? Tamam bunu da oynadık. Geç. İşte köpek balıklı lazer trak bilmem ne daş baş bir şeyler diyor. Aa ama biz yanlış kostümle girdik lan. Sadece bir tane kostüm değiştireceğim bugün. Mesela Doktor Yarrak bunun adı. Sen mor olsana. Aynen bakalım. Bugün hep birlikte yarrak yiyeceğiz. Artık her gün bir kostüm oynayacağım arkadaşlar. O zaman bugün bununla oynamamam gerekiyor mantıken. Ben beynime sokayım. Hadi bununla oynayayım, öbür el başka biriyle oynarız işte. Allah Allah. Allah Allah amına. Bu ne? Sağ üstte bir işaret var. Elenen takımlar. Ha bu takımlı yarrak. Bizim takım kesin zaten yarrağı yiyecek. Eminim buna. Bizim takımdan giden yok. Güzel. Bu ne ya dondu amına. Bu ne burada amına koyayım. Aha bizim takımdan biri yarrağı yedi. Ben de zaten en iyi olacağım için.
Bizim takım ölme. Ölmeyin lan. Bir şeyler patlıyor. Aman çok donuyor ya. Aha bir takım elendi. Ama bizim hep yeniden canlandı ama yine öldü. Ben o itenin var ya ağzına sokayım ben. Abi bizim bir büyük karı kaldı. O ne biçim oynuyor bu? Bunun kostüm ne? İyiymiş. Bakalım kim kimi yiyor amına. Aa! Ana! Lan. Aa, kazandık. Nasıl kazandık? Demek ki bir şeyiz. İyiyiz, iyi. Kardeşim biz çok şeyiz. Bir şeyiz işte. <laughs> Aha yine bu geldi. Ana aynı harita geliyor lan. Aga biz hep dördümüz kazanacağız. Biz en iyi takımız. Tabii şu kız hariç. Zaten bir sikim yapamıyoruz. En iyisi bu kız yani. Biz zaten bildiğiniz ben itenin amını yani. Ben zaten bildiğiniz gibi karılar seviyorum. <laughs> Tövbe station ya. Bizim kızlar böyle. Kaç kere diyeceğim bilmiyorum ama neyse, sen sik cennetine gitti adam amına. Amına kalina. Ne oldu lan? Evet bizim herif el. Bu daş taş şeyi geçmemiz için kanala like atıp abone olmayı ve ben böyle işin koymayı unutmayalım. Oğlum lan orada bir gülücük. Aa ne oldu? Ha o gülücük. Gülücük arkadaşını canlandır, yarraklandır diyor. Anladım. Benim altımdan bak bir şeyler çıkıyor. Oo, bayağı ilerledim lan. Bayağı bayağı ilerledim yalnız. Ah be yandım ya. Ama bayağı ilerledim. Geri doğdum. Bok gibi ya ama donuyor, ne yapayım ya. Üf. Aha bizim karı da gitti. Bu bir ok yapamaz. Aha bir karı doğdu. Karı ölme. Karı da öldü. Ananı. Bak doğduğum gibi geri ölüyorum ya. Evet arkadaşlar, burada bunun gelmesi 5 dakika varmış. Biz o sırada tabii ki de reklam izleyelim.
Her köşede dört köşe pizza pizzetta.
Öbürü de gelmiş. Çok güzel. Ve yeni bir odaya geçtim. Burada sizin daha güzel yaraklanıyor.
Domino's bol lezzetiyle tam cebine.
Pardon yankılanıyor. Neyse. Geldi. Ne verdin? Aha tamamlandı mı? Ne verdin bana? Oğlum zaten bu kostüm bende var. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun amına? Alina. Ve arkadaşlar bakın benim burada seviyem vardı. 30'larda falan da ama gitmiş seviyem. Yakında buradaki 70 elması alacağız. İyi. Arkadaşlar bu haritayı oynayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım oynuyoruz. Bak bugün iyiyiz. Bugün çok fazla sinirlenmedik. İlk başta bir tek kifi çıktı ağzımdan. Ananı sikeyim falan. Ondan bir şey olmaz. Ya da hiç ağır küfür değil arkadaşlar. Anasını sikeyim. Anasını satayım daha ağır.
Hadi bakalım. Buradaki zaten amacı biraz biliyorum. Galiba bunlara vuracağız. Zaten oynamış mıydık hatırlamıyorum. Bunları döveceğiz işte. Lo. Gel lan kafanı. Bunları aşağı atacağız ama kaç. Şimdi oy Mevlana, oy Mevlana. Bana onu yollayanın ben var ya anasını. Sen kimsin lan? Mevlana. Mevlana olduk lan harbiden. Çok güzel. Sopa. Sopa da ben iyiyim. Sopa da daha iyiyim hatta. Bunu almayayım. Bu ne? Aha adammış lan. Ne bu diyorum? Herifin şansa bak. Şunu ben bir... Senin mallığın o kardeş. Ay gidiyordum lan. Ay. Düştüm. Bekleyin lan. Kafanı. Aa geri düştüm. Aman. Ay. Ay. Git lan başımdan. Ya ananı var ya. Şimdi ananı. Senin anneanne. Aa bak son canımız. Delirtmeyin beni. Aga ben bu arada hiç iyi değilim. Götünü. Ben bu kenarda pusamayacağım. Burada duracağım ben. Muz zaten gelene sokacak bir tane. Ananı. Var ya senin o ananı. Ben böyle haritalarda geçemiyorum aga. Ben bildiğim haritaya alışmışım. Ben belki bunun taktiği var, ben bilmiyorum. Ne pes ne pes bok pes. Yarak pesi. Aha bir dakikası kaldı ki. Ben bir dakika bekleyip geleceğim ya vallahi üşendim. Aa arkadaşlar bu tavuklarla açılmıyormuş. Benim tavuğum kaç tane var aga ben bilmiyorum. Ben bunları alayım bari. Evet arkadaşlar ben de burada bir şeye baktım da bunlar pahalıymış ya. Haydi geliyor. 29, 28, 27, 26, 25, 24. Biz o sırada ne yapak? Kostüm bakalım. Kostüm bakmaya bayılıyorum ama sonra çok fazla canım çekiyor. İstiyorum. Aga şuna bak. Şuna bak. Bu ne lan? Aga hele şu çok iyi. Bu zaten Mr. Beast. Bunun ben Mr. Beast sevmiyorum. Bu çok iyi. Buna sen ne yapıyorsun? Aa bu çok güzelmiş. İyi. Aa, bu da fena değil. Bu iyi. Güzel. Bir de en altta en güzeli vardı. Nerede o? Ben ona bayılıyordum. En altta. Aha bu. Ben bunu çok seviyorum. Artık geldi galiba. Evet ama tabii ki de reklamla. O yüzden ben arkadaşlar hadi bak şu videoda güzel bir özel kostüm falan çıkaralım ya. Hadi ya. Keyifsizim bak yani mutluyum ama keyifsizim. Senin vereceğin şey var ya.
Bir şey ver. Aa, ananı Ya ne diyorsun ya, İngilizceni sokayım zaten.
Etmeye başlayayım.
Hadi bakalım. Şimdi bunu bizim İngilizce verirse benim ana bacıma söyleyeyim. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver. Senin vereceğin şeyiz. Bir daha. Baya şey veriyor ha. Yarram. Hadi bak bir şey ver. Ne böyle dedim de vermiyor ya. Ben oynamıyorum ya. Bakmıyorum bile. Ne verdi? <gasps> Ya senin ben var ya ananı. Adam adam. Oğlum lan. Aa. <laughs> Bir tip ne amına. Alemir'de olan kıyafet bana çıktı. Çok iyi lan. Ama ben bunu bir dahaki bölümde oynayacağım. Bayağı kostüm oldu. 4, 8, 12. Bayağı oldu ya. 12, 16, 21. Çok iyi ya. Hadi son bir tur daha oynayalım. Sen normal tur oynayalım. Çünkü ananı ciddiyorum. Hadi artık hadi ya. Stumble Guys sarıyorum arkadaşlar hani. Beni işte yani bazen heyecan yapıyor, bazen bir bok yapmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ben burada hep düşüyorum ha ilkinde. Çünkü beni bu orospu çocuklar hepsi itiyor tabii ki. Neden? Çünkü orospu çocuğu işte adı üstünde. Ana ya bak zaten deli oldum. Deli oldum bak bugün. Bugün zaten anne. Oh, az kalsın yarrağa gidiyordum ha. Oturmayayım. Ben şuradan rahat rahat yürüyerek pıttık pıttık karı gibi geçeyim. Yani o anlamda değil. Ay az kalsın götten yiyordum ya. Çok iyiyim ya. Çok iyiyim ya. Ananı. Ya bu bana niye tak diye tam vurmuyor da beni üstüne atıyor? Onun da biraz bug da var galiba. Bug. Bana bak. Amına. Ne oldu lan? Yarrağı yediniz mi? Ananı. Çok iyiyiz ya. Hak kazandı. Çok güzel ya. Hadi bakalım. Anne geç. Geç amına. Oo, Athena. Lan bu Athena değil mi? Athena Piper. Piper. Piper.
Oy, şu kırmızılı çok iyiymiş ya kostümü. Bir de buzlu var, o çok iyi. Bir de buzun sağındaki tavşancık çok iyi. Ay aşk o. Siktir git. Amına. Siktir git lan. Hadi ya. Bir şey ver.
Ben ne diyorum abi?
Oğlum yüklensene. Biz yarım saat bunları bekleyip. Bak sözümü kesiyorsun ama adamsın bir yandan da. Stumble Guys bak tam sana söyleyeceğim. Durduruyorsun beni. Aa bak bu haritayı iki kere oynadım. Pardon 3 video dışında bir kere daha oynamıştım. Zor harita kesin, ben kabına kazanamayacağım ve takılacağım. Neden? Çünkü ben malım amına. Malım amına kalina. Bunlar bayağı ittiriyor ya. Ama şimdi ananı bak zıplamıyor. Çok iyi. Geç buraları, geç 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 amına. Ne yapıyorsun oyun ya? Mal. Ya şimdi senin ananı var ya. O ananı. Aga bu niye Roblox'taki gibi kendi kendine böyle yaklaşıyor? Mal mı bu? Birazcık öyle bir oluyor. Bana bir şey yollayalım. Aa yaşıyor ananı. Ah, yaşıyor. Çok iyi. Kesin geçtiler. Oğlum bak takılma. Şu şeyi de yapma. Var ya. Senin olmayan ananı. Anansız oyun. Ananı götünü. Aa, merhaba. Merhaba mı? Aga ben nereye geçeceğim? Ya kendi kendine yürüyor ya. Ben senin var ya. Senin bir şeyini bir yerine bir şeyine geçtiler ki. Geçtiler. Adamlar pro. Ya ya. Bak şunu yapma ananı. Kendi kendine dibine sokuyor ya. Bak git. Siktir git. Evet işte bu videoda bu kadardı. O zaman bay bay diyorum. Sizi seviyorum kardeşim. Bay bay.